Beyler bu arada evden birine ben bir şey getirdim.
Aha, bugün büyük gün.
Bugün Devir teslim günü.
Senin ikinci günün değil mi bugün?
Aa.
Şefliği artık Boğaçhan'a
Artık misafir değilsin.
Ama kontrolünde olsun yine. Bilmiyoruz daha çünkü. Sen ver ama sen yine kontrol.
Allah göstermesin abi yani. Şimdi rakiplik duygusuna falan kapılır. Yemeğe bir şey koyar falan. Başında duralım
Sen yine ha.
Abi o zaman hemen bir and içtiririz ona.
Hadi.
Bu zaman o zaman olur. O zaman olur yani.
Klasik törenimizi yapalım biz.
Ha, aynen öyle.
O zaman benim de ona vereceğim bir şey var.
Yemin etsin, büyük bir yemin etsin, inanalım. Gel abi şöyle gel.
Ben de hemen.
Şöyle geçin.
Şöyle geçelim aynen.
Geçtim en başa.
Tamam gel.
Sana buradan takdim edeceğim.
Tamam abi.
Sen istersen yanından al.
Ben geliyorum şimdi ona.
West. Ne diyorsun? Şaka yapıyorsun.
Boğaçhan'cığım önce hoş geldin diyoruz.
Hoş bulduk abicim.
Erkekler evine hoş geldin. Burası kızlar evine göre daha kolay bir ev. Ve bizim ciddi mutfak kurallarımız var. Ve bu kurallardan herkes sorumlu. Ama sen şefim dediğin için ben bu onurlu görevi, başından beri üstlendiğim onurlu görevi sana teslim etmek istiyorum. Erdemciğim.
O kadar ciddi ya. Bak.
Olması gerektiği gibi.
Boğaçhan.
Abi korkutuyorsun, yapma beni böyle, ne yapıyorsun?
Boğaçhan. Malzemeli günde, malzemesiz günde, barışta, savaşta, bu mutfağı temiz tutmak pahasına ne olursa olsun, bu yedi adamı ve kendini doyurmak için erkek sözü verir misin?
Erkek sözü veriyorum.
Duymadık.
Erkek sözü veriyorum.
Boğaçhan'cığım, yeni görevin hayırlı uğurlu olsun.
Ben de bu...
Hayırlı olsun kardeşim.
Bir dakika, bir dakika.
Ben de bir şey takdim etmek istiyorum sana. Bu bıçak Japonya'da tasarlandı. Yoshikin tarafından, benim master'ım.
Çok şey...
Bu bıçak evlilik yolunda Cansel'e yemek yapmamda çok yardımcı oldu. Can dostlarımı doyurmakta çok emeği geçti. Bu bıçağı sana takdim etmek istiyorum. Benim ona baktığım gibi umarım sen de bakarsın.
Evet. Tabii ki. Teşekkür ediyorum.
Çok duygulu abi.
Bravo Eser. Bravo. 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 Tamam.
Ben de bu onurlu ve şerefli görevi en iyi şekilde yerine getireceğime sizlere yemin ediyorum ve söz veriyorum.
Bravo. Bravo. Emre de bir şey var. Emre de bir şey verecek arkadaşlar galiba.
Bizim mutfağımızın en önemli teması.
Of.
Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan, bütün fikirlerimizi, düşüncelerimizi içinden geçirmemize yardımcı olan bu süzgeci de sana emanet ediyorum.
Allah o süzgeçten sadece iyi insanlar geçirsin ya Rabbim.
Hepinize teşekkür ediyorum. Az önce dediğim gibi bu görevi en iyi şekilde yerine getireceğime sizlere söz verdim. Tabii Tankut abiyle beraber. O olmazsa olmaz.
Biz de senin yardımcılarımız olarak burada her zaman hazırız.
Evet. Hadi o zaman geç mutfağa da bize bir
Hadi ya.
Hadi ya.
Yeter ya.
Menemen yap da yek.
Bugün çok şükür artık güzel bir merasimle Boğaçhan'a devir teslimi yaptık. Artık mutfak işleri ondan sorumlu. Sorumluluğu onun üstüne veriyorum. Aynı zamanda sorumluluğu verirken acaba kavgaları da ona gitsin diye bir düşüncelerim var mıydı? Evet vardı. Üstümden bu mutfak kavgaları da çıksın gitsin. Kimseyle uğraşmak istemiyorum. Boğaçhan alsın, evirsin, çevirsin, uğraşsın. Ben 4 aydır zaten yapacağımı yaptım diyorum ama yine aynıları olacak. Yine ben yapacağım, yine yapacağım. Boğaçhan, poğaça yapacağım mı bize? Kızlar hep bundan konuşuyorlar. Biz de merak ediyoruz. Göreceğiz bakalım ne yapacaksın.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.